Elektrik yükleri Q bir, Q iki, Q üç olan noktasal cisimler şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Q bir yükünün Q üç yüküne uyguladığı elektriksel kuvvet F ise Q birin Q üçe uyguladığı elektriksel kuvvet F ise Q üç yüküne uygulanan bileşke kuvvet kaç F'tir şeklinde sorulmuş. Şimdi Q birin Q üçe uyguladığı elektriksel kuvvet arkadaşlar zıt yüklü olduklarından dolayı çekme etkisi uygulayacak. Buna F bir diyorum ve F bir buluyorum. K çarpı Q bir çarpı Q iki yani sekiz Q kare bölü aradaki uzaklığın karesi dört D kare şiddetinde yani iki tane K Q kare bölü D kare olmuş oldu. Peki Q üç yüküne uygulanan bileşke kuvveti sormuş. Q iki de arkadaşlar eksi işaretli olduğu için eksiyi yani Q üçü ne yapacak? İtecek. Bunun itme kuvvetine de F iki diyorum ve F ikiyi buluyorum arkadaşlar. K çarpı Q iki çarpı Q üç yani iki Q kare bölü aradaki uzaklığın karesi D kare dediğimizde bu da iki tane yine K Q kare bölü D kare oldu. Arkadaşlar kuvvet vektörel bir büyüklük olduğu için bunlar toplanırken bakın eşit şiddette ve zıt yönde olduğu için bu ikisinin bileşkesi sıfır yapmış oluyor. Yani o zaman bileşke kuvvetimiz sıfır olacak. Cevabımız buradan A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Elektrik yükleri Q bir, Q iki, Q üç olan noktasal cisimler sürtünmesi yatay düzleme şekildeki bir yerleştirildikten sonra Q iki yükü serbest bırakıldığında hareketsiz kalıyor. Buna göre D bir bölü D iki oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar Q iki yükü serbest bırakılıyor. Diğerlerini tutuyoruz yalıtkan bir malzeme ile. O zaman demek ki artı Q buradaki artı Q'yu itiyor. Yani Q bir yükü Q iki yükünü arkadaşlar itiyor. Q üç de Q iki yükünü bu tarafa doğru itiyor ve bu ikisinin bileşkesi sayesinde dengede kalıyor hareketsiz bir şekilde. O zaman arkadaşlar F birin F üçe eşit olması lazım. Yani ikinci Q iki yüküne birin uyguladığı kuvvetle ikinin üçün uyguladığı kuvvet eşit. Şimdi yazalım birin uyguladığı kuvveti Q bir ile Q iki arasındaki etkileşimi yazıyorum. K çarpı Q bir çarpı Q iki yani dört Q kare bölü aradaki uzaklığın karesi D birin karesi eşit olacak. Q iki ile Q üç arasındaki etkileşime K çarpı dokuz Q kare bölü aradaki uzaklığın karesi D ikinin karesi dediğimizde karşımıza bakın dört bölü dokuz eşittir D birin karesi bölü D ikinin karesi şeklinde çıkıyor. Karekökünü alalım arkadaşlar. iki bölü üç eşittir D bir bölü D iki oranı olur. Yani cevabımız D seçeneği burada doğrudur deriz.
Q bir ve Q iki noktasal yüklerinin K ve L noktalarında oluşturduğu bileşke elektrik alanların büyüklükleri E K ve E L'dir. Buna göre E K bölü E L oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi K ve L noktalarındaki elektrik alan bulunurken o noktada artı bir birim yük olduğu kabul ediliyordu. O zaman arkadaşlar artı Q ne yapacak? Q bir yükü sayesinde artı bir birim itilecek. Yani E bir diyorum ben buna. Diğeri de çekme etkisi uyguladığı için eksi yüklü olduğundan dolayı E iki. Yani K noktasındaki bileşke elektrik alan E bir ile E ikinin toplam değerine eşit olacak. O zaman yapalım. E bir yani birinci yükün uyguladığı elektriksel alan şiddeti K çarpı otuz altı Q bölü aradaki uzaklığın karesi ikinin karesi arkadaşlar dört. Artı ikincisine geçiyorum. Eksi yetmiş iki o da çekiyor. K çarpı yetmiş iki Q bölü aradaki uzaklığın karesi üçün karesi dokuz. Yani arkadaşlar buradan dokuz K Q, buradan da arkadaşlar sekiz K Q. Yani dokuz sekiz daha ne yaptı arkadaşlar? on yedi K Q değerine eşit. Şimdi gelelim L noktasındaki cismimize. Onu da farklı bir renkle yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi burada artı bir birimlik yük olduğunu kabul ettiğimizde artı artıyı ne yapacak? İtecek. Yine eksi ne yapacak? Çekecek. Yani E iki çekiyor. E bir de itiyor. Yine, yine L noktasındaki elektrik alan E bir ile E bir üssü ile E iki üssünün toplamı. O zaman hadi bulup toplayalım. E L eşittir diyorum. Birincisinin yaptığı elektrik alan etkisi K çarpı otuz altı Q bölü aradaki uzaklığın karesi üçün karesi dokuz yapmış oldu. Artı K çarpı yetmiş iki Q bölü aradaki uzaklığın karesi ikinin karesi dört dediğimizde bakın burası ne yapıyor? otuz altı bölü dört, dokuz, dört yapıyor. Burası yetmiş iki bölü dörtten on sekiz. dört, on sekiz ne yaptı arkadaşlar? yirmi iki. yirmi iki K Q çıktı. Bize E K bölü E L oranı sorulduğu için on yedinin yirmi ikiye oranı, yani cevap C seçeneği doğrudur. Elektrik yükleri Q bir Q iki olan cisimlerin K noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alan vektörü şekildeki gibidir. Buna göre cisimlerin yükleri oranı Q bir bölü Q iki kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar buradaki bileşke elektrik alanı bileşenlerini ayırdığımızda etkileşim doğrultusuna bakın. Bunun bir birim, bunun da iki birim oluyor. Bunu kim uygulamış oluyor arkadaşlar? Q bir. Yani o zaman buna E bir diyorum. Burada artı bir birimlik yük olduğunu kabul ettiğimizde demek ki Q bir bu artı bir birimi çekmiş. Yani eksi işaretliymiş. Yine bu da çekmiş arkadaşlar. Bu da eksi işaretliymiş. İkincisinin çekme etkisi iki birim, birincisinin çekme etkisi bir birim. Şimdi o zaman bunları yazalım. E bir dediğimiz Q bir yükünün yapmış olduğu elektrik alan şiddeti bir birim şiddetinde K çarpı Q bir bölü aradaki uzaklığın karesi bir, iki, üç, dört, beş. Yani yirmi beş yaptı beşin karesi.
Şimdi geçiyorum E iki. İkinci yüklü cismimizin uyguladığı elektriksel alan şiddeti iki birim şiddetinde ve K çarpı yükü Q iki bölü aradaki uzaklığın karesi üçün karesi dokuz. Şimdi arkadaşlar ben Q bire buradan çekersem yirmi beş dersem buradan Q ikiyi çektiğimizde on sekiz çıkar mı? Evet. Peki o zaman buradan Q bir bölü Q iki oranlamamızı istemiş. yirmi beşin on sekizi oranı çıkar. Yük işaretleri de aynı olduğu için oran pozitif çıkar. yirmi beş bölü on sekiz cevap A seçeneğimiz doğrudur. Yükü dört çarpı on üzeri eksi iki kulomb ağırlığı altı Newton olan cisim şiddeti iki yüz Newton bölü kulomb olan elektrik alanda şekildeki gibi dengededir. Buna göre ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar elektrik alanı yönü arttan eksiye doğru olduğu için bakın artı artı yükü itmiş. Şöyle bir elektriksel kuvvet uygulamış. Ağırlık da yerin merkezine doğru altı Newton şiddetindeymiş. Şimdi hemen biz bu F kuvvetini bulalım. F eşittir Q çarpı E ile bulunuyor. Yükümüz arkadaşlar verilmiş. dört çarpı on üzeri eksi iki olarak veriliyor. E elektrik alanımızda iki yüz Newton bölü kulomb olarak veriliyor. Burası da iki yüz. Yani şunlar birbirlerini götürünce karşımıza sekiz Newton büyüklüğüne çıktı. Arkadaşlar burası sekiz Newton. E, ağırlığı da altı Newton. Hop bilindik bir üçgen çıktı. altı sekiz on üçgeni. Yani bu ikisinin bileşkesi on Newton şiddetinde olur. Kesişen üç kuvvet dengede ise F ile ağırlığın bileşkesini T ip gerilmesi dengeler. Yani bileşkesi on olduğu için T'nin de arkadaşlar tersi yönde on Newton şiddetinde olması lazım ki sistem dengede olsun. O zaman cevabımız A seçeneği olsun. Eşit karelere ayrılmış düzlem üzerindeki elektrik yükleri Q bir ve Q iki, Q üç olan noktasal cisimler şekildeki gibi yerleştirilmiştir. K noktasındaki elektriksel potansiyel sıfır olduğuna göre Q iki yükü kaç Q'dur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bu yükümüze baktığımızda bu noktadaki elektriksel potansiyel her bir yükün oluşturduğu potansiyele bakacağım. Bu sıfıra eşitmiş. O zaman yazıyorum. K çarpı Q bir yükünden başlıyorum. sekiz Q bölü aradaki uzaklığımız dört birim. Sonra Q ikiye geçiyorum. Onun yükü belli değil. Artı K çarpı Q iki bölü aradaki uzaklığımız. Burası dört, burası üç birim olduğu için arkadaşlar üç, dört, beş üçgenine göre burası da beş birim uzunluğunda olur. üç birim, dört birim, beş birim diye yazalım. Uzaklığımız burada beş birim. Artı Q üç yükümüzün K çarpı dokuz Q bölü aradaki uzaklığımız üç birim olduğu için bileşke sıfırsa arkadaşlar burası iki K Q bölü D, burası üç K Q bölü D. Yani beş K Q çıktı. Ee, ve artı K çarpı Q iki bölü beş dediğimiz için de buranın beş olabilmesi, yani beş E, K Q olabilmesi için eşittir. Eksi K Q bölü beş diyorum. Bunu diğer tarafa attığımda. O zaman karşımıza arkadaşlar şu çıktı. E, Q, Q dediğimiz değer burada Q iki idi. Q iki. Q ikiyi çekersek Q iki eşittir. K'lar gider. Eksi yirmi beş tane Q çıkar arkadaşlar. Cevap eksi yirmi beş Q, yani A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Yükleri artı Q olan X ve Y noktasal cisimleri şekildeki gibi konulduğunda O noktasındaki toplam potansiyel ve elektrik alanın büyüklüğü E'dir. X cismi K noktasına konulursa, X cismini K noktasına koyarsak arkadaşlar V ve E nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi ilk önce V'den başlayalım. İlk durumdayken V eşittir diyorum. İki yükün O noktasındaki potansiyelini yazıyorum. İlk önce X'ten başlayalım. K çarpı Q bölü uzaklığımız iki D artı diğer yükümüz için yazıyorum. K çarpı Q bölü D. Yani burası bir buçuk tane K Q bölü D yaptı mı? İkinci duruma V üssü diyorum. Bunu buraya getiriyorum. K Q bölü D oluyor. Artı bir de Y'nin x'i K Q bölü D olunca sonuçta iki K Q bölü D'ye eşit oluyor. Neydi? bir buçuktu. Ne oldu? iki oldu. O zaman ne yaptı arkadaşlar? Arttı diyeceğiz. V artar. Şimdi gelelim elektrik alanına arkadaşlar. Elektrik alanı. Şimdi elektrik alan bulunurken bu noktada artı bir birim yük olduğunu kabul ediyorduk. O zaman artı yükümüz artı bir birim ne yapacak? İtecek. E X diyorum. Diğeri de arkadaşlar ne yapacak? O da itecek. Buna da E Y diyelim. Şimdi burada, burada arkadaşlar E X eksi E Y burada vektörel farkı veriyor bize. Yani bu ikisinin vektörel farkını bulmam lazım. O zaman elektrik alan başlangıçta E eşittir E X eksi E Y. Tabi bu daha yakın olduğu için Y daha büyük arkadaşlar. E Y eksi E X diyelim. Şimdi sayısal değerlerini yazalım. Y'nin uyguladığı elektriksel alan K Q bölü D'nin karesi eksi, eksi yazıyorum. K çarpı Q bölü aradaki uzaklığın karesi X'in ise dört D kare olduğu için burada arkadaşlar üç bölü dört tane K Q bölü D kare çıkmış oldu. üç bölü dört. Şimdi ikinci duruma bakalım. E üssü. Bu yaklaştırıldığı için arkadaşlar E Y'de bir değişme olmadı. Yani E Y K Q bölü D kare oldu. Eksi X de aynı uzaklığa geldiği için o da K Q bölü D kare olunca sıfırlandı. Neydi? üç bölü dörttü. Ne oldu? Sıfırlandı. Yani ne yaptı arkadaşlar? Azalmış oldu. O halde cevap B seçeneği doğrudur diyeceğiz.
Yükü artı Q olan bir cisim düzgün elektrik alan içinde K'dan L'ye bir iki üç yolları ayrı ayrı götürülüyor. Elektriksel kuvvetlerin yaptığı iş bir yolunda V bir, iki yolunda V üç oluyor. Buna göre V bir, V iki, V üç arasındaki ilişki nasıldır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar elektrik alanın yönü arttan eksiye doğruydu. O zaman sanki burada artı bir levha varmış gibi, burada eksi bir levha varmış gibi düşündüğünüzde arkadaşlar eksi yüklü levhadan artı yüklü levhaya doğru potansiyel artıyor. Yani o zaman buranın potansiyeline V dersek K'nın potansiyeli de artı yüklü levhaya yakın olduğu için iki V deriz. Ve her bir, her bir yol için e, kuvvetin yaptığı iş yük çarpı o iki nokta arasındaki potansiyel farkla bulunuyor. O zaman V biri, V ikiyi ve V üçü yazmaya çalıştığımızda bakın neyle karşılaşıyoruz? Yükümüz, yükümüz arkadaşlar artı Q. Hepsi için aynı. E peki potansiyel farkımız K noktasının iki ve L noktasının V olmuş oluyor. Yani potansiyel fark V çıkıyor. İster bir yolundan git zikzaklı, ister böyle direkt git arkadaşlar en kestirme. İsterseniz de böyle üçgen şeklinde bir yolda git. Arkadaşlar sonuçta V K L, V Y, V Y, V Y eşit. Üçünde de, üçünde de potansiyel farklar da aynı. Yükler zaten aynı. Aynı yükü götürüyoruz. Potansiyel farklar da aynı. O zaman hepsindeki işler birbirlerine eşit olur. V bir, V iki, V üç eşit olduğu için cevap burada B seçeneği doğrudur. Yükü artı Q, kütlesi M olan bir cisim paralel levhalar arasında şekil birdeki gibi yalıtkan iple bağlandığında ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü iki M G oluyor. Buna göre aynı cisim şekil ikideki gibi paralel levhalar arasında bağlanırsa ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü kaç M G olur şeklinde sorulmuş. Başlangıçta arkadaşlar iki M G miymiş? Hemen buraya iki M G yazalım. E bir de ağırlığı var arkadaşlar. M G'yi yazdığımızda neden böyle havada dengede kalmış? Çünkü bir elektriksel kuvvete maruz kalmış. Bu artı üst taraftaki levha eksi olduğu için onu çekmiş. O zaman dengeyi yazalım. Elektriksel kuvvet eşittir M G artı T'den dolayı üç M G şiddetinde olacak ve elektriksel kuvvet yüklü paralel levhalar arasında yük çarpı E, Q çarpı E ile bulunur. Q çarpı V bölü D'dir. Yani Q V bölü D'nin birinci levhada üç M G'ye eşit olduğu bilgisine ulaştık. Birinci şekilde bir bilgiye ulaş diyor. İki de bunu kullan diyor. Şimdi ikinci şekle geçiyoruz. Aa, bu artı yüklü levhalar aa, bu sefer ne yapmış? Kutuplarını ters çevirmiş. Hmm, ters çevirince bu sefer elektriksel kuvvetimiz aşağı yönde olacak. F E üssü diyelim. Ağırlığımız aşağı yönde olacak. M G T üssü de yukarı doğru olacak. O zaman yukarı çekenleri aşağı çekenleri eşitliyorum. F E üssü artı M G dediğimizde bakın şimdi T üssünü buradan bulmaya çalışacağım. F E üssü Q, Q'su Q. V'si dört V, D'si de üç D. Q V bölü D'ye dört M, üç M G dersek arkadaşlar Q V bölü D üç M G ise dört bölü üçte çarparsak dört M G yaptı burası. Artı M G dersek yani burası beş M G büyüklüğünde çıktı arkadaşlar. İkinci durumdaki ip gerilmesi beş M G olur. Cevabımız E seçeneği doğrudur. Sürtünmesiz yatay düzlemde K noktasından artı Q yüklü cisim serbest bırakılıyor. D uzaklığı artırılırsa yargılarından hangileri doğrudur? bir. Cisme uygulanan elektriksel kuvvetin büyüklüğü azalır. F eşittir Q çarpı E idi yüklü paralel levhalar arasında. E de V bölü D idi. O zaman biz ne yapıyoruz? D'yi artırıyoruz. D artarsa arkadaşlar F ne yapar? Azalır. Elektriksel kuvvetin büyüklüğü azalır. Doğru. iki. Cismin ivmesinin büyüklüğü azalır. İvme arkadaşlar bu cisme uygulanan F eşittir M çarpı A prensibine göre uygulanan kuvvetin Q çarpı E, Q çarpı V bölü D olduğunu anladık. Onu da M A'ya eşit dediğimizde ivme yüklü paralel levhalar arasında Q V bölü D M. Biz buna kayınvalidem diyoruz. Kayınvalidem. İvme kayınvalideme eşit. Peki e, biz ne yaptık arkadaşlar? D'yi artırdık. D artarsa ivme ne yapar? Azalır. Cismin ivmesinin büyüklüğü azalır. Doğru. Cismin L noktasına ulaşma süresi artar. Cismin L noktasına ulaşma süresi artar. Şimdi bakalım. F eşittir M çarpı A prensibine göre kütlemiz değişmeden F'imizin azaldığını söylemiş miydik? F azalırsa ivme azaldı mı arkadaşlar? Azaldı. Peki bundan sonra şöyle düşünelim ikinci olarak. Ee, burada D mesafesini ivmeli hareketli alacak. bir bölü iki A T kareyi kullanacağız. D mesafemiz ne yapıyor? Artıyor. D artıyor. Şimdi D'nin artması süreyi zaten artırır. E bir de A'yı azaltırsan süre daha da çok artar. Yani hem D'nin artması hem de ivmenin azalması her ikisi de zamanı artıracak bir etki olduğu için ulaşma süresi artmış olur. Bakın bunu normalde arkadaşlar şöyle formülü düşünmeden yapalım. Levhayı sağa çektiniz. Levha arasındaki elektriksel etki azaldığı için buna az bir kuvvet uygulanıyor eskisine göre. Az çekildiği için yolda uzadığı için uzun bir sürede buraya varmış oluyor. Yani buradan da böyle bir kestirme yöntem yapabiliriz. Yaşam temelli düşünebiliriz. Cevap E seçeneği olmalı. Bir kondansatörün yükünün gerilimine bağlı grafiği şekildeki gibidir. Buna göre grafiğin altındaki alan aşağıdaki niceliklerden hangisini verir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bu alana baktığımızda üçgen şeklinde olduğu için taban çarpı yükseklik bölü ikiden yararlanacağız. Tabanımız arkadaşlar V, yüksekliğimiz Q, yani Q çarpı V bölü ikiye eşit bu alan. Peki Q yerine V çarpı C yazalım mı? V çarpı C çarpı V bölü iki dediğimizde bakın karşımıza bu ne çıkıyor? bir bölü iki C V kare. Arkadaşlar E, kondansatörlerde depolanan yükten dolayı depolanan potansiyel enerji bir bölü iki C V kare ile bulunmuyor muydu? İşte bu potansiyel enerji elektriksel potansiyel enerji olduğu için aşağıdaki niceliklerden hangisini verdi? Enerjiyi verdi arkadaşlar. Cevap A seçeneği doğru çıktı.